Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Kamu işçilerine maaş zammı dahil çok önemli 5 tablo geliyor sizlere. Arkadaşlar, gündeme dair bilgileri Çağlar Durmaz belirtti. Temmuz ayında güncellenen tutarlar buradan paylaşılacak. Merak ettiğiniz konular varsa yoruma yazabilirsiniz. Paylaşım yoruma açık olacaktır. Görselleri dikkatlice okuyunuz. Hayırlısı olsun diyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. 5 adet tablo var burada arkadaşlar. Önemli, sonuna kadar dinlemenizi öneririm. Önce kıdem tazminatı harcamaları başlayalım. Kıdem tazminatı tavanı 19.982 lira 82 kuruştur. Memur zammı ile birlikte kıdem tazminatı tavan miktarı artacaktır. Muhtemelen memurlara da %45 bir zam gelecek gibi görünüyor. Taban aylıkları 15'e çektikten sonra kamu işçilerine verilen zamın aynısı gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Harcırah yolluk bir günlük harcırah tutarı 200 TL'dir. Memur zammı ile birlikte harcırah yolluk tutarı da artacaktır. Aile yardımı ve çocuk yardımı. Aile yardımı bazı toplu iş sözleşmelerinde olan aile yardımı için asgari ücret aylık tutarının %10'unu aşmayacak şekilde primi esas kazanç matrahına dahil edilmiyor. Bu rakamı aşan tutar SGK primine dahildir. Şu anda SGK istisna tutarı 1000 TL 8 kuruştur. Ayrıca kamuda gelir vergisi uygulanmaz. Sadece damga vergisi kesilir. Çocuk yardımı bazı toplu iş sözleşmelerinde olan çocuk yardımı için asgari ücret aylık tutarının %2'sini aşmayacak şekilde primi esas kazanca dahil edilmiyor. Şu anda SGK istisna tutarı 200 lira 16 kuruştur. Bu rakamı aşan tutar SGK primine dahildir. Ayrıca gelir vergisi istisnası mevcuttur. Şu anda gelir vergisi istisna tutarı 0-6 yaş çocuklar için 194 lira 29 kuruş, 6 artı yaş üstü için 197 lira 15 kuruştur. Temmuz zammı. Zam ayları Ocak Temmuz olanlar için Temmuz ayında YMY ve sözleşmede ücret zammı oranında arttırılır şeklinde belirtilen tutarlara %15 zam uygulanacaktır. Temmuz ayında uygulanacak olan enflasyon hiçbir şekilde etki etmeyecektir. %15 öncesi günlük brüt YMY'si 700 TL olanların 805 TL'ye, günlük brüt YMY'si 705 TL olanların 810 TL 75 kuruşa, günlük brüt YMY'si 710 TL olanların 816 lira 50 kuruşa, günlük brüt YMY'si 725 TL olanlar 833 lira 75 kuruşa yükseltilecektir. Refah payı halinde YMY'ler yine ekstra artacaktır. Refah payı 2022 Ocak ayında memurlara verilen %2,5 refah payı kamu çerçeve protokolünden yararlanan kamu işçilerine de verilmişti. 2023 Ocak ayında memurlara verilen %13,52 refah payı kamu çerçeve protokolünde yararlanan kamu işçilerinin ilk 6 ay zammı olan %45'in içinde şeklinde açıklanmıştı. Yani memurlara verilen refah payı kamu işçilerine de uygulanmış. Temmuz ayında yine memurlara refah payının verilmesi kesin gözüyle bakılıyor. Kamu işçilerinde uygulanıp uygulanmayacağını zaman gösterecek arkadaşlar.
Asgari ücret. Asgari ücret 1 Temmuz itibariyle zamlanacaktır. Brüt yevmiyesi 333 lira 60 kuruştur. Günlük brüt yevmiyesi yeni belirlenecek olan günlük asgari ücret yevmiyesinden düşük olanlar 1 Temmuz itibariyle asgari yevmiyeye yükseltilecektir. Ayrıca 1276 lira 20 kuruş gelir vergisi ve 75 lira 96 kuruş damga vergisi istisnası mevcuttur. Asgari ücret artışı kaynaklı istisna tutarları da değişecektir arkadaşlar. Tablolar için Çağlar kardeşimize teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar umarım bilgilenmişsinizdir. Güzel bilgiler bunlar. Biz de size videolaştırmaya devam ediyoruz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın ve bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altına ekledim. Tıklayın, orada da bizi takip edin arkadaşlar.